Hanımlar, beyler, günün üçüncü yarışmacısı Ebru Hanım'la masada buluştuk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Çok sağ olun. Neler oluyor?
Çok bir şey olmuyor. Evde geçiyor hayatımız çocuklarla birlikte.
Evet.
Geçen hafta da benim kızım kolunu kırdı.
Evet.
Evet.
Aa, geçmiş olsun.
Hatta 10 güne yakın oldu. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Neden kız?
O da okulda teneffüste bahçede oynarken maalesef öyle bir kaza başına geldi.
Oynarken. Ay büyük geçmiş olsun ya.
Evet.
Bu arada çok duyuyorum biliyor musunuz ben böyle haber.
Çok enteresan ama evet.
Ay enteresan gerçekten.
Evet.
Yani hastalık hani yayılır da kol kırılması niye yayılıyor <laughs> onu anlamak mümkün değil.
Yani kaza. Sanırım astrolojiyle ilgili bir şey yok. <laughs> Evet.
Astroloji, yine gezegenler bir şey yapıyorlar bize. İnanır mısınız? Efendim çok kitap okuyorsunuzmuş.
Yani evet, son zamanlarda çok fazla vakit bulamamakla birlikte, çünkü evimizi de değiştirdik.
Aa,
Böyle bir haralı güreli bir <laughs> şekilde gidiyorum.
siz de ne yapacaksınız? Hepsini aynı anda mı yapmaya başladınız?
Biraz öyle oldu. İşte tatil, tatilin ardından ev değişimi, çocukların okulu falan derken daha yeni yeni böyle oturuyoruz.
Evet.
Bir de benim devam ettiğim bir okulum var.
Evet, öyle bir şey var. Halkla ilişkiler mi okuyordunuz siz?
Evet, halkla ilişkiler ve tanıtım. Öyle olunca vakit buldukça yine devam ediyoruz kitap okumaya.
Aha.
Çünkü o bir eksiklik, hani okumayınca, okuma alışkanlığı olunca.
E tabii ona alışınca boşluk kalıyor hayatta kocaman.
Evet, evet.
Kelimelerle aranız nasıl diye soracağım ama.
İyi, bulmaca çözmeyi de çok seviyorum.
Evet.
Ama tabii buranın heyecanına yenilmek korkusuyla <laughs> ne kadar ilerlerim bilemiyorum.
Bakacağız ona. Bakacağız ona. Yönetebilirsiniz gibi geliyor stresinizi. Yönetemezseniz de gördünüz. İte kaka bir noktaya kadar.
Yönetemem.
Değil mi İsmail Bey? Evet. Yazık, adamın kolu kırık Ebru Hanım. Yani çok tek başına çok gidemez diye biz biraz kolundan tuttuk.
Biz de öyle yaptık dışarıda.
<laughs> Öyle mi? Çok ihtiyaç var yazık. <laughs> Tekrar geçmiş olsun İsmail Bey.
Geçmiş olsun.
Ne yapalım? Başlayalım mı Ebru Hanım?
Olur. Başla.
Tamam o zaman. Hanımlar beyler, ilk dört harfli kelimemiz geliyor. Yeryüzünün denizle örtülü olmayan bölümü.
Kara.
Kara doğru cevap. <laughs> Efendim ikinci dört harfli kelimemiz geliyor. Buyursunlar. Fotoğraf çekiminde kullanılan çok kısa süreli ve güçlü parıltı.
Flash.
Flash doğru cevap. Efendim beş harfli ilk kelimemiz geliyor. Lafını esirgemeyen.
Bir harf lütfen.
Ah peki buyurun bir harf verelim. O. Ben biraz.
Dobra.
Dobra doğru cevap. Efendim beş harfli ikinci kelimemiz geliyor. Tesadüfe bakın. Buyursunlar. Fayda denen jeolojik oluşum.
Kırık.
Kırık doğru cevap.
Efendim 6 harflilere geçtik. Allah esirgesin bir kelime geliyor. Bir kimsenin kötülüğünü, mutsuzluğunu istemeye yönelik duygu.
Harf lütfen.
Harf veriyoruz efendim.
Bela, bir kimsenin kötülüğünü, mutsuzluğunu istemeye yönelik duygu.
Evet. Böyle bir, yani birine karşı bu duyguyu hisset.
Nefret.
Nefret doğru cevap.
Biraz zor geldi. Sevmediğimiz için herhalde.
<laughs> Galiba. Ağzımla yüzümle anlatmaya çalıştım. Efendim 6 harfli mastarla biten bir kelime geliyor. Bakınız ekranda ne kadar da hoş duracak sorusu. Lamba ışığını veya ocak alevini azaltmak.
Kısmak.
Kısmak doğru cevap. Kısmak doğru cevap ve 7 harfli ilk kelimemiz geliyor. Buyursunlar. Camilerde cenaze namazı kılınan yer.
Harf alayım lütfen.
Harf verelim efendim. M.
Bir harf daha.
Bir harf daha verelim. L.
Bir harf daha lütfen.
Bir harf daha verelim. S.
Musalla.
Musalla doğru cevap. Efendim yarışmanın tam ortasındayız. 3200 puanınız ve 2 dakika 42 saniye süreniz var. Hiç fena değil. Musalla da gelmedi değil mi?
Evet. Ölüm kelimesini duyunca böyle bir içimde bir ürperti hissettim. Ona takıldı. <laughs> Duygu olarak orada kaldım.
Ay Allah ya. Gerçekten böyle oluyor işte. Birkaç harfe mal oldu ama fena durumda değiliz bence.
Bakalım.
Bir devam edelim bakalım nasıl gidecek efendim.
Edelim.
7 harfli ikinci kelimeniz, inanır mısınız? Mastarla bitiyor. Aa ne tatlı.
Çok şükür.
Buyursunlar. Bir şeyi başka bir şeyin üzerine döndürerek sarmak.
Dolamak.
Efendim?
Dolamak.
Dolamak doğru cevap. 8 harflilere geçtik bile, buyursunlar. Tarihte ağır taş gülle fırlatmakta kullanılan basit bir savaş aracı.
Mancınık.
Mancınık doğru cevap. 8 harfli bir diğer kelimemiz geliyor, buyursunlar. Ağızdan ağza dolaşan, kesinlik kazanmayan haber, rivayet.
Dedikodu.
Evet ama yok öyle değil. Aa.
Harf lütfen.
Harf verin bari. <laughs>
<laughs> Ağızdan ağza dolaşan, kesinlik kazanmayan.
Evet. Aha. Böyle bir Şiir ne yapılır efendim?
Söylenti.
Söylenti doğru cevap.
Teşekkür ederim.
Efendim 9 harflilere geçtik. Yine inanır mısınız mastarla biten bir kelimemiz var. Buyursunlar. Amacına ulaşmak için birinden veya bir şeyden yararlanmak.
Harf lütfen.
Harf verelim efendim. U. Amacına ulaşmak için, evet efendim, mastarla bitiyor.
Tek kelime birinden bir şeyden.
Bir şeyden yararlanmak.
Bir harf daha lütfen.
Tabii buyurun, bir harf daha geldi. U. Bir şeyi bir şeye alet etmek efendim.
Kullanmak.
Efendim?
Kullanmak.
Kullanmak doğru cevap.
Bu kadar basit düşünmedim cevabını.
<laughs> Evet. Genelde gözünüzün önünde oluyor da.
Evet.
Efendim 9 harfli cevabımız için sorusu şu. Ay nasıl da diyemedim ya. Soru geliyor 9 harfli. Psikolojide kara sevda, mecazen hüzün anlamına gelen söz. Onunla topla beni, çarp uzaklara. Ne kaldı, ne kaldı? Bak şarkının sözünü hatırlıyorum ha. Benden başka hatırlayan var mı?
Harf alayım.
Harf verelim efendim. M.
Mecnun.
Değil efendim. Ben biraz nokta noktayımdır.
Kara sevda. Melankolik. Melankoli.
Melankoli doğru cevap.
Basmadım ama.
Melankoli doğru cevap. 10 harflilere geçtik. Hele ilki efendim iki kelimeden oluşan bir deyim, üstüne bir de mastarla bitiyor.
Değil.
Aa, buyursunlar. Bir şeyin gerçekleşme olasılığı kalmamak anlamındaki deyim.
Yine bir harf alacağım.
Yine bir harf vereceğiz. Ü. Sürenizi kullanabilirsiniz. İki sorunuz var.
Bir şeyin gerçekleşme olasılığı kalmamak.
İki kelime. Yani
Düşmek.
evet, bütün hayalleriniz mesela.
Suya düşmek.
Suya
Mek.
düşmek doğru cevap.
Suya düşmek.
Artık yalvaracağız Ebru Hanım'a şu butona bassın diye. Efendim suya düşmek doğru cevabıyla ikinci 10 harfli kelimemize geçiyoruz. Bakayım size söylenecek bir şey var mı? Evet, hiç fena değilmiş, yokmuş da. Efendim buyursunlar, sorusu şöyle. Herhangi bir eseri, oyunu veya işi ortaya koyarken gösterilen başarı.
Herhangi bir eseri, oyunu veya işi ortaya koyarken gösterilen başarı.
Oyunu veya işi ortaya koyarken gösterilen başarı. Yine harf alacağım.
Harf verelim efendim. F.
Muvaffak olmak.
Değil efendim. Yani değil, oralara gitmeyin hiç. Kökeni orası değil. Fransızca kökenli bu. Süre gidiyor.
Harf alayım lütfen.
Harf alarak bastı, inanır mısınız? R.
Performans.
Ne efendim?
Performans.
Performans doğru cevap. <laughs>
Bir sorumuz mu var?
Yok.
Bitti mi?
Bitti.
Çok şükür. <laughs> Evet.
Aa, geçmiş olsun. Son sorumuzu da sorduk. Ama yani gerçekten yüreğimize iniyordu Ebru Hanım. Yine son anda bile.
Çok heyecanlanıyorum.
Evet. Ya ben de çok heyecanlanıyorum.
İkinci kez katılıyorum ama gerçekten çok heyecanlanıyor insan burada.
<laughs> Evet, o değişmiyor galiba ya.
Ama sizin yardımlarınız da tabii ki çok işime yaradı. Çok teşekkür ederim.
Estağfurullah. Siz bir acık itekledik.
Evet.
Yardımı İsmail Bey'e ettik. Sizinki yardım değildi artık onunkinin yanında.
<laughs> Teşekkür ederim.
Efendim 8600 puanlı şu an gün birincisi durumundasınız.
Sağ olun.
Ama ardınızda bir yarışmacımız daha var.
Evet.
Bakalım neler olacak.
Başarılı.
Hanımlar, beyler, Ebru Hanım'ı da alkışlarla yerine uğurlarken son yarışmacıyı masaya davet ediyoruz.